I said certified free.
Kapı orada git, geriye bakma git. Adımı anma git, bu ceplerden fayda.
Ama şimdi intikam aldım.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım.
Her gece başka başka takılırım. Hayat benim, ara ara bul beni, sağa sola sor beni, kara kara.
Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden.
Ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm nasip bilmiyor.
Yüzünü unutalı uzun zaman oluyor. Kalbimde kır istiyorum elbette.
Vay anasını sayın seyirciler, vay.